Kiminin gülü, kiminin silahı vardır. Belki beyninde, belki elinde, belki de yüreğinde. Sen öfkenle dağlarda silah çatarken, ben hayaller kurdum güle bakarken. Ne zaman silah sesi duysam, çakal sesi gibi ürpertir beni. Yüreğim, yüreğim kan revan içine düşer. Güller ağlar benimle beraber. Senin ceplerin küfürlü, kavgalı ve belalı. Umutsuzsun, bitkinsin, yeniksin işte. Bense ne umutsuzum ne bitkin. Güller yeşerir düşlerimde, filizlenir, boy verirler, uzanırlar. Hayatın damarlarına her bir damar sevgi olur, kardeşlik olur, barış olur, huzur olur. Düşerler toprağa. İşte belki budur sevgiye, aşka, dostluğa farklı bakışımız. Ben ana dedim, yar dedim, çocuk dedim, huzur dedim, barış dedim, kardeşlik dedim. Sen bütün bunlara kalleşçe silah çektin, kurşun sıktın, kanla boyadın beyazları, cesetle doldurdun çukurları. Nedir biliyor musun? Aynı göğün altında bir roman olmuşuz. Uzun bir şiir, belki de hiç bestelenmemiş bir şarkı, bir öfke, bir hasret olmuşuz. Gözyaşların aynı renk olduğu göklerde hakkımızda ferman verilmiş. Ne suç işlediğimiz bilmeden yasaklanmışız. Adı onur, adı şeref, adı kavga olan hayata. Uzak kaldık aynı romanlarda, aynı yollarda, aynı sevdalarda. Sağımızda solumuzda kavgalar, her yer kan gölü, her yer acı. Her çocuğun yanağına damlayan gözyaşı, gözlerinde kırık kalmış bir sevinç izi. Her ananın ciğerine düşen bir ateş. Özgürlüğe haykıran dile kelepçe. İnsanlık, insanlık can çekişti dağlarda, ovalarda, caddelerde, sokaklarda barış gelmedi. Huzur gelmedi, silahlar susmadı, gözyaşı dinmedi. Sen ve ben yara aldık.
Hüzün aldık karanlık gecelerde. Solan güller sessiz sessiz ağladı. Bir gün tarih çatlayacak utancından. Kendi kendini ateşe verecek, kül edecek. Kendini, sonrasını toz ve duman, feryat ve figan. Sen ve ben gibileri tarih yazacak yeniden. Öfke de olacak sayfalarında, umut da, barış da, huzura işleyen yüreklerde. Birileri bizim gibi aykırı bedeller ödeyecek, tıpkı gül gibi, silahlar gibi. Keşke çocuklarımız olsaydı, boy boy ülkemin dağlarında silahlar çatılmasaydı, keşke adı direnmek olan, yaşam denilen o şarkı bu kadar kalleş, bu kadar kancık olmasaydı. Güller solmasaydı, silahlar bombalar altında, güller solmasaydı. Hoşça kal, hoşça kal, artık gidiyorum. Ardımda Helepçeler, Filistinler, Ahmetler bırakarak. Hoşça kal. Ve kendi tarihime bir şiir bırakarak. Unutma, hala bir umut var. Al bu gülü, iyi sakla. Kimseler dokunmasın. Gül yaşadıkça silahlar patlamasın. Kurşunlar, kurşunlar yürek yakmasın. Analar, analar artık ağlamasın. Hoşça kal.